Muğla'nın Fethiye ilçesinde Fethiye Belediyesi Meclis Üyesi ve sebze, meyve üreticisi Dilaver Acar, yaptığı açıklamada üreticinin maliyetlerden dolayı satış fiyatlarından memnun olmadığını söyledi.
Evet. Öncelikle geçmiş Ramazan Bayramı'nı kutluyorum bütün Fethiye halkının ve sebze meyve üreticilerinin. Sebze meyve üzerine şu anda bir üretimin tam bolluk zamanına denk geldik. Şu günlerde biraz piyasada bir daralma var. Karşılarda domates üzerine konuşursak domatesde bir satılmama gibi bir üründe yığılmalar oluştu. Bu da fiyatlara yansıdı. Üretici şu anda fiyatlardan pek memnun değil. Burada 20-25 lira bandında üretim tüketicilere ulaşıyor. Ama karşılarda tabii fiyatlar yüksek olduğu için bir dengesizlik oluştu. Bu da geçer mi diye düşünüyoruz ama şu ülkenin durumunda zor görünüyor. İhracat bandında domatesde bir istek var. İhracat ama ürünlerdeki kalite anlamında da bu da yansımadı. Kış soğuklarının etkisiyle domatesler şu anda ihracata çok uymadı. İç piyasada bir yığılma gerçekleşti.